Herkes mekana gittikten sonra.
Çocuklar artık hepimiz bir aradaysak Turan'ı kurabiliriz. Pakistan da birazdan burada olur. Tamamdır Türkiye.
Turan kurulduktan sonra.
Pakistan acaba ne zaman gelecek, sıkıldım. Ben geldim, katılabilir miyim? Tabii ki de. Şimdi biraz Amerika avlayalım.
Birkaç dakika sonra.
Ka lan ka.
Biraz zor kaçarsın ötlek.
Abi yapma n'olur. Demeki kardeşimi ezersin he. Geber lan.
Ay sen bana mı vuracaksın? Gebercen net yüzde yüz.
Abi n'olur onu bana doğrultma. Send leason. Bunu ye.
Al sen ye.
Abuk ka.
Nereye lan? Tuttum hamsiyi. Gel lan balık. Sanırım sen hiç Osmanlı tokadı yemedin. Olamaz. Yapma lan. Şimdi Osmanlı tokadını yiyeceksin. Sağ ol kanka. Devam edecek.